Abi, abi uyan uyan, çok kötü şeyler oldu.
Kardeşim bir günde bir sıkıntı olmasın ya. Gene ne oldu?
Abi çok sıkıntı bir olay oldu. Geçenki videoyu Talha abi editlerken senin numaranla hesabın gözükmüş.
Ne yapmış editlerken benim numaramla hesabımı mı göstermiş? O Blue Rat dediğim yere.
Evet, numaran ve hesabın gitmiş. Evet abi, o yere.
Hayır hayır oğlum saçmalama, daha demin hesaptaydım. Daha aktifti.
Abi vallahi bilmiyorum, şu an hesabın aktif.
Tamam ben varım işte. Bak oyundayım şu an.
Heh, tamam o zaman güzel, sıkıntı yok.
Hayır yani daha neler daha neler daha neler. Beni trollüyorsunuz değil mi?
Abi nasıl olacak?
Beni trollüyorsunuz değil mi? Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar ya vallahi beni trollüyorsunuz. Talha'cığım burayı sansürler misin? <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Talha böyle bir şey yapmış olamaz. Bir dakika ya. Nasıl olabilir? Dur.
Burayı da sansürlemiyormuş. <laughs>
Bekle. Lan daha demin hesaptaydım. 60'tır bir şey olmuştur. Hani Talha böyle basit hatalar yapmaz ya.
İnşallah.
<clears throat> Heh, bak.
Ne?
Bu bir dakika, bu ciddi galiba lan. İşin RP'sini bırak.
<chuckles> Bu ciddi mi?
Bu ciddi galiba.
<chuckles>
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Lan. <chuckles>
Böyle, hayır Talha böyle bir hata yapamaz ya. Benim telefon numaramla şifremi nasıl gösterebilirsin oğlum? Oğlum nasıl olabilir lan? Talha nasıl böyle bir hata yapabilir? Hesabıma girip şifreyi değiştiren hani bence o kadar akıllı değildir. Ben buradan şifremi unuttum desem bu telefon zaten bende. Ben bir şurayı halledip geleyim arkadaşlar.
3 days later.
Arkadaşlar yeni şifremizi koyduk bu arada. Umarım daha hata vermez. Hemen serisinden şöyle gel.
Abi dur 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 dur. Bak telefona baksana, bak şu an biri arıyor ve <laughs> şunu görmen lazım.
Oğlum bu ne? Oğlum siz bir dakika bir dakika.
Ne oldu abi?
Bunu size göstermem lazım. Siz ciddi ciddi hani ben şaka yapıyorsunuz. Oğlum bu ne? Ne alaka? Aa,
Süresi bu arada ne?
Oha!
bak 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 bekle bekle.
Oha!
Nette burayı. Bak bak oğlum sapık
<chuckles>
O ne abi?
mısınız siz? Oo lan hayır
Tek orası da değil.
<laughs>
bunu geçtim. Bunu geçtim. Abi bu WhatsApp'takiler ne? Heh bak net dedi.
Hep de erkekler yazmış, hiç kız yazmamış.
Bak bak bak
Oha.
Ah lan.
bak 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 bak. Aha öpücüklü bir şey gördüm orada.
Lan. <chuckles>
Ha Çağrı atmış ya.
Tamam abi.
Çağrı atmış. Bak oğlum bu ne?
Oha, aramış.
Talha nasıl böyle bir hata yapabilir? He şunlara baksana. Arkadaşlar yani şaka maka ciddi ciddi telefon numarası ifşa almış.
Ben neler yaptım?
Hesap desen şifreyi yeniledik. Umarım hesaba giriş yapar. Ya yeni şifreyle girerim herhalde hesaba.
Abi ben
Girersin abi girersin.
Girdim.
yalnızız dedik de bu kadar da değil mi kardeşim ya?
Yani anlık olarak değiştirmediyseler.
Yemin ederim ilk defa beni bu kadar insan arıyor. İlk defa. Normalde günde max bir kere telefonum çalardı. Bugün herhalde 300-400 defa çaldı. Arkadaşlar gönlümüzü rahat tutabiliriz. Çünkü hesaba giriş yaptım. Yaptım, yaptım. Yaptım. Bu sefer ciddi anlamda yaptım.
Güzel.
İyi. Hesaptan yana bir problem yok ama dediğim gibi oğlum bu aramalar ne? İlk defa ömrü hayatım boyunca Turkcell'den bu kadar mesaj aldığımı daha önce hiç görmedim ha. İlk defa. Al işte.
Ve yine biri arıyor.
Ya arama kardeşim.
Bir açsana bir.
Açıyorum bekle açıyorum. Yok bunu açacağım ya valla. Alo.
Alo.
Kim aradın?
Şey abi ben senin takipçinim de numaran videoda gözükmüş, haberin olsun diyecektim.
Allah razı olsun kardeşim ya. Valla.
Tamam abi, seviyorsun abi.
Harbi. Eyvallah. Teşekkür ederim. Yayılmış mı numara?
Yayılmış abi ya.
Oğlum bugün ilk defa sen aradın ya.
Valla Yorumlarda öyle diyorlardı, numaran GG falan demişlerdi de.
Ha vallahi çok teşekkür ettim ya bilgi verdiğin için.
Tamam abi, teşekkürler.
Hadi öpüyorum seni, Allah'a emanet.
Allah'a emanet abi.
<laughs> Oğlum vallahi kral çocuk ya. Vallahi kral çocuk. Ya abi böyle milyonlarca arama var. Milyonlarca. Arkadaşlar Talha insanlık hali diyerekten artık insanlık hali mi ne diyeyim bilmiyorum ama insanlar böyle iş yaparken hata yapabiliyor. Telefon numaramız yayılabilir. Hesap bilgilerimiz yayılabilir. Yani olabilir böyle şeyler ama bu videoya 15.000 like gelirse Talha'nın numarasını size veriyorum. Nasıl? Nasıl? Tamam. Bence 10 numara. Arkadaşlar bu videoya atacağınız her like Talha'ya ders niteliğinde, şamar niteliğinde geri dönüş yapacak. Ve 15.000 like geldiğinde Talha'nın numarayı direkt bir sonraki videoda veriyoruz. Ve lütfen daha aramayın ya. Yeter oğlum. Hayır, bir bu kadar da, bir bu kadar da WhatsApp'ta var. Yani
Tek WhatsApp değil, SMS bile atmışlar.
SMS atan var mı ya?
Ya ne diyorsun sen ya?
Oğlum hangi çağdayız anasını satayım. Bak WhatsApp'ı anlarım abi. Genellikle çoğu insan WhatsApp'tan yazar. Ama SMS atmak ayrı bir seviye.
Ama çoğu mesela izleyici şey demiş. Abi işte videoda numaran görünmüş, kaldır videoyu falan.
Evet.
Ya iyi niyetli yaklaşmışlar aslında.
İyi vallahi Allah razı olsun beyler ya. Hani da, muhtemelen bu videodan sonra daha arayamazsınız. Bir bana ses atmış. Bir bana ses atmış. Bir dakika.
Dinlesene abi.
Abi şey senin numaran Yasin Çevik'miş işte, onun videosunda gözükmüş abi. İşte yani numaran videoda gözüküyor abi.
O ne?
<laughs> Sonda kustu bu arada.
O son neydi?
<laughs> Allah razı olsun ya. Ama çoğu öyle yazmış bu arada. Hani numaran videoda gözüküyor vesaire vesaire. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Sonuna midesini bırak.
Zaten bunu Instagram'da paylaşmıştım. Instagram'ın linkini de açıklama kısmına bıraktım. Orada da günlük yaşadığımız şeyleri paylaşıyoruz. Oraya da gelmeyi unutmayın. Sizden de ricam abi, hani numarayı zaten aranızda bilenler vardır. Daha fazla yaymayın, daha fazla şey yapmayın. Yaysanız bile, bu videodan sonra arasanız bile muhtemelen ulaşamayacaksınız. Çünkü hattı değiştiriyoruz. Alkış, alkış beyler.
Bravo.
Hat
Alkış.
Bravo.
kapanacak abi.
Talha yüzünden hattı kapatıyoruz. Talha'nın da buradan ta koyayım.
Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Arkadaşlar artık Hesap.com.tr'de 1000 UC'lik, 2000 UC'lik, 3000 UC'lik çekilişler yok. Direkt aranızdan bir kişiye 1x hesap fulleme ücretsiz. Yapmanız gereken çok basit. Hızlı bir şekilde Hesap.com.tr üye olup zaten linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Ondan sonra çekilişler kısmına geliyorsunuz. Buradan bu çekilişe katılıyorsunuz. Bu arada 1000 UC 2000 UC yok dedim de o da var. O yanında ekstra ama siz direkt arkadaşlar buna mutlaka katılmayı unutmayın. Haftada bir artık Hesap.com.tr böyle bir şey yapacak ve biz burada çekilişte kazanan arkadaşın hesabını Hesap.com.tr'nin YouTube kanalında videosunu çekip oraya yükleyip paylaşacağız. Mutlaka Hesap.com.tr'nin YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın. Hem site linkini hem YouTube kanalını açıklama kısmına bıraktım. Çekilişi kazanıp eğer YouTube kanalını takip etmiyorsanız Kaybettiniz. Yani şimdiden onları yapmayı kesinlikle unutmayın. 15.000 like gelirse Talha'nın numarasını veriyoruz. Arkadaşlar şakayı bir kenara bırakalım. Hesabımıza 16K UC yükledik. Hazır telefon numarası yayılmışken artık arayanlardan bir tanesini açıyoruz. O bize totem veriyor. Biz açılım yapıyoruz. O bize totem veriyor. Biz açılım yapıyoruz. Herkesin bir kere totem söyleme hakkı var. Şimdi ilk telefonu bekliyoruz. Hatta ilk telefon çalmadan önce biz böyle ilk olarak ne açacağımıza bakalım. Özel sandık.
Ben çalınca sana veririm ver.
Özel sandık.
Might olabilir. Özel sandık da olabilir.
Mythic de olabilir. Özel sandıktan almadığımız burası var. Bunu 18 UC bir denedim tekli. Çıktı. Aynen. Aa, ilk eleman arıyor. Bak ilki arıyor. Hemen bundan totem istiyoruz.
Açalım.
Lan kapattı. Aa vallahi kapattı.
Sen geri ara.
Aa, farklı biri arıyor. Farklı bir. Tamam olur. Açtım.
Daha iyi.
Alo. Alo.
Alo.
Alo, niye aradın?
Yasin abi sen misin?
Sen niye aradın ki?
Abi videoda numaran gözükmüş.
Heh. Kardeşim Allah razı olsun ya. Vallahi var ya, sen de haber vermesen çok teşekkür ediyorum.
Vallahi sen misin abi?
Hı. Şimdi sana şey diyeceğim. Bana bir sandık açma totemi söylesene.
Buyur. 3 tekli 2 onlu.
3 tekli 2 onlu. Bu biraz klasik ama olur olur. 3 tekli 2 onlu senin için deniyorum. İkinci tekli. Üçüncü tekli. Peki vuracağım onlar geçli mi geçsiz mi?
Geçsiz.
İkisi de mi geçsiz? Okey.
Aynen.
Okey. Bak buradan alamadığım bir tane set var. Çıkarsa sana ödül olarak
Engelleyeceğim.
aynen engelleyeceğiz.
Nasıl numarasını göster.
Numaranı engelliyorum ödül olarak. Aha çıkmadı.
Aha.
İlk onlu çöp. İkinci onluyu açıyorum hazırsan. Geldim şöyle. İkinci onluyu açtım. Hadi bismillah. Oğlum dua et çıksın ya. Hadi bakalım. Geliyor. Geliyor. İkinci onlu. Ah be, döndü ama M24 verdi. Karşım maalesef. Maalesef çıkmadı.
Abi bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Heh.
Ekler misin?
Eklemem.
Ekler misin? <chuckles>
Niye?
Abi aramışsın, açmışım. Daha ne istiyorsun?
Ekle ya Allah aşkına.
Bir de videoyu çıktı.
Oğlum, oğlum saçmalama, videodayız şu an.
Videodasın.
Aynen aynen. Hadi öpüyorum seni, izlersin yarın. Hadi.
Tamam tamam.
Hadi Allah'a emanet.
İyi yayınlar.
Teşekkürler.
Ne yayını kardeşim?
Arkadaşlar ilk, evet iyi yayınlar dedi de olur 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 öyle şeyler.
İyi yayınlar mı dedi o?
İlk totem bu şekildeydi. Maalesef başarısız oldu. Eğer totemi başarıyla yapıp da şu destansıyı çıkartan olursa onu ekleyeyim mi?
Ekle abi. Oyundan ekle. Vallahi ekle.
Tamam öyle yapalım. Vallahi öyle yapalım. Okey okey. Engellemek işin goy goy da. Aha bir daha arıyor. Bir daha arıyor. Kardeşim her şey anlık burada ya. Açıyoruz. Alo.
Alo.
Alo efendim abi.
Aa ben iyi abi. Çok güzel hayranım abi. Sen her yerden aboneyim abi. Tam şey.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi sana benim seri bir şekilde sorum var. Bana bir sandık açılımı totemi söyler misin?
Ben abi şu an hiç aklımda yok ya.
Ya 2 tekli bir onlu, ne bileyim 7 tekli 2 onlu vesaire.
Abi 6 tekli bir onlu abi.
6 tekli bir onlu. Eğer istediğim set çıkarsa seni oyundan ekliyorum.
Evet abi.
Okey mi?
Bence çıkmaz ya. Çok şans.
Oğlum nereden? Ya çıkarsa, ya çıkarsa, ya çıkarsa.
<chuckles>
Şu an ikinci teklini vuruyorum. 3, 4, 5, 6. Teklerden çıkmadı. Onluyu geçli mi vurayım, geçsiz mi vurayım?
Geçsiz abi.
Geçsiz. Okey. Oğlum herkes geçsiz açıyor. Anasını satayım, anlamadım ki. Vurdum. Vurdum.
Abi orada yemin ederim ilk defa bir YouTuber'la konuşuyorum. Her yerde Instagram'da takip ediyorum.
Oğlum ben YouTuber değilim ya. Ben YouTuber değilim. Boş ver beni.
Evet, Instagram'da takip ediyorum abi.
Ha adamsın. Sana çok kötü bir haberim var, çıkmadı.
Ah be.
Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Hadi öpüyorum seni. Kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz abi.
Görüşürüz. Arkadaşlar buna da çıkmadı ama iyi çocuklar be. Vallahi iyi çocuklar.
Tatlı çocuklar ha.
İyi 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 iyi. Birine ben bonus açtırayım mı?
Bence hani birinin bonus açması lazım.
Bonus. Birine tamam, bu tekliği ben vurayım, diğeri bonus açsın. Abi bu iş beni sardı ha. Vallahi sardı. Bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım üçüncü şanslı kişimiz kim? Oğlum siz de arasanız lan çaktırmadan.
Abi yemin ediyorum tam onu yapıyordum.
Ben de onu düşünüyordum.
Ama WhatsApp
Al bak.
Aha.
şey oluyor.
Aa, biri arıyor, biri arıyor, biri arıyor, biri arıyor. Aa kapattı. Vallahi arıyordum kendiliğinden. Geri döneyim ona.
Abi internet açsan.
Dönemezsin, kontür yok. Abi YouTuber'lar zengin değil işte.
Abi bende de kontür yok. İnternet açsan WhatsApp sesli arayayım.
Yok, <laughs> WhatsApp'tan olmaz.
<chuckles>
Aa başka biri arıyor. Tamam. Alo.
Alo.
Efendim.
Ya sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür, seni sormalı.
Vallahi iyidir abi ya.
Ne güzel, ne güzel. Şimdi sana bir sorum var.
Buyur abi.
Seni bir tane yarışmanın içine sokuyorum, tamam mı? Ben özel sandıktan bir tane destansı alamamıştım.
Tamam.
Barı doldurdum, tamam mı? 50'de 50. Senin şansını açıyorum. Çıkartırsam seni direkt ekliyorum. Okey mi?
Tamamdır abi.
Çıkmazsa sen ne veriyorsun?
Popülerlik.
Çıkmazsa
Popülerliğini boşaltsın abi.
Popülerlik alırım.
tamam abi.
Tamam, popülerliğini alırım.
Tamam abi.
Hadi senin şansına. Bastım. Oğlum Fatih vektör çıktı ya.
Oy ya.
Tüh. Vallahi vektör çıktı. Yapacak bir şey yok. Öpüyorum seni. Var mı bir isteğin?
Görüşürüz abi.
Hadi Allah'a emanetsin.
Kendine iyi bak.
Bay bay.
Allah'a emanet abi.
Oğlum iyi çocuklar lan vallahi. İyi, bunda da çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Şimdi dördüncü şanslı isim bekliyoruz. Geliyor. Geliyor. Kardeşim.
Oğlum var mısın yok musuna döndü bu. <laughs>
Vallahi draw var. Ya al işte. Al işte.
<chuckles> Ben de tam arıyordum ya.
<chuckles>
<laughs> Efendim.
<chuckles>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne oldu kardeşim?
Abi ben senin takipçinim de.
Ya <laughs> kardeşim seri totem söyle. <laughs>
Abi 3 tekli 3 onlu.
Oha oğlum 3 onlu ne?
3 tekli. O 3 onlu olmaz. Sen tanıdıksın. 3 onlu olmaz.
Abi 3
Bir onlu.
Bir onlu.
tekli bir onlu.
Tamam, 3 tekli bir onlu. Deniyoruz. Şöyle. Şerefsize bak. 3 onlu diyor. UC'yi bitirecek. 2. 3 tekliyi vurdum. Bir onluyu yapıştırdım. Çıkmadı. Seni drop engelliyorum bu arada. Engelliyorum. Kapat. Kapat. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Vallahi bu iş sarıyor ha.
Abi çıksın ama ya.
Ama çıksın bu arada.
Mighty'ye de uğrayalım.
Daha Mighty'ye uğrayacağız. Bak 3 saniye içinde bir arayacak. 1 2.
Yok bu saatler geç ya, aramıyorlar.
Evet, saat bu arada 11 arkadaşlar. Bekliyoruz. Bekliyoruz bakalım. Arkadaşlar bir kullanıcı daha, bir takipçi daha. Açtık bunu da. Alo. Heh. Vallahi ne yapayım, oturuyorum.
Oğlum anam ne alaka lan? Şimdi bak.
Abi ilk defa konuşuyorum.
Şimdi seninle bir oyun oynayacağız, tamam mı? Videoyu izledin zaten, belli. Belli aradığına göre. Özel sandıktan ben bir tane set çıkartamamıştım. İsmi neydi onun?
İsmi neydi?
Evet. Yazıklar. Puh, videoyu sonuna kadar.
İzliyor şu an.
Ben biliyorum.
Abi biz bile bilmiyoruz valla.
Sesi biliyorum ama.
He tamam. Şimdi bana bir sandık açılım totemini söyle. Eğer bu seti çıkartırsak seni oyundan ekliyorum.
Oyundan istemem abi. Ben Barış abi de bir kere konuştur ya.
Oğlum Barış abi ne alaka mı?
<laughs>
<laughs> Ya manyak mısın?
Bir başka. <chuckles>
<laughs> Kardeşim sen boş ver Barış'ı.
Abi bana Barış abi de aldı.
Sen ben seni ekleyeceğim lan.
<laughs>
Tamam abi, evet.
Ha totem söyle bana.
Elime 5 tekli 2 tane anne var abi.
5 tekli. Tamam 5 tekli 2 onlu. Deneyelim. 1 2 3 4 5.
A!
5 tekli vurduk.
Kafalık mı
2 onlu senin için hemen yapıştırdım bir tane. Çıkmadı. Şöyle geldim. Ardına bir tane daha koydum. Çıkmadı. Kardeşim çıkmadığı için seni de Oğlum şaka yapıyorum. Hadi öpüyorum seni. Allah'a emanetsin. Kendine iyi bak.
Öpüyorum abi.
Eyvallah. <laughs> Ya Barış abi ne alaka ya?
Hı hı.
Barış abi ne alaka kardeşim ya? Ama bak çocuğun teklilerden şu çıktı. Abi bize bu lazım değildi ya.
Aynen.
Biri daha arıyor. Biri daha arıyor arkadaşlar. Açıyoruz. He.
Abi ya ben seni çok seviyorum. Çok sevindim telefonumu açtın abi ya. Vallahi çok heyecanlıyım abi.
Oğlum ben de heyecanlıyım. Dur dur. Dur bekle. Beraber oyun oynayacağız. Şimdi bana bir tane sandık açılım totemi söyle.
Bak, 3 tekli bir onlu abi.
3 tekli bir onlu. Eğer destansıyı çıkartırsam seni ekliyorum.
Direkt gelir var ya.
Benim PUBG hesabım yok ki, ben bıraktım onu.
Tamam. Ben seni telefon numaramdan ekliyorum.
Tamam abi.
<chuckles>
<laughs>
Şöyle hemen senin için bir onlu vurdum. Çıkmadı.
Oha ya. Abi vallahi çok mutluyum. Hikayeni gör.
Oğlum ben de mutlu oldum lan istemsizce. <laughs> Ey tamam.
<chuckles>
Vallahi.
Başka arkadaşlar da arayacak. Onlar için de sandık açacağız. Öpüyorum seni. Kendine çok iyi bak.
Tamam abi, ben de seni çok seviyorum abi.
Eyvallah hadi öptüm. Görüşürüz. Oğlum şey sandım. Daha demin arayan çocuk sandım.
Ben de bu arada.
Seslere çok benziyor.
Evet.
Hı hı.
Ah arıyor.
Heh, tamam geldi. Arkadaşlar bunu da açıyoruz. Alo.
Karl'la mı görüşüyorum?
Yani kimi aradın? Karlı mı aradın?
Evet abi.
O zaman doğru kişiyle görüşüyoruz.
SKS uzmanı.
Estağfurullah, estağfurullah. Seninle şimdi bir oyun oynayacağız.
Oy.
Kazanırsan seni oyundan ekliyorum. Nasıl?
Bilemem ama deneyelim abi.
Olur, olur. Bana bir tane sandık açılım totemi söyle.
Totem abi var mı bilmiyorum ki.
Hı hı. Hatta şöyle yapalım. 50'lik bar vardı ya, doluyordu.
Evet.
Biz senin için onu doldurduk. Tamamen %50 şansın var. Çıkarsa ekliyorum. Çıkmazsa da numaranı engelliyorum. Var mısın?
Tamam.
Okey, okey. Senin için şöyle ufak bir totem yapıyorum üstüne.
İçimden bir ses gelecek diyor bu arada.
Şöyle bastım.
Aynen. Ay, çıktı zannettim.
Çanta çıktı ya. Vallahi çanta çıktı. Ah lan. Ya şimdi yapacak bir şey yok.
Yakındı yakındı.
Seviyorum seni. Kendine iyi bak.
Hadi abi.
Hadi görüşürüz. Oğlum.
Oo. <laughs>
Racon.
Şey ya adam.
<chuckles>
<laughs> Şöyle arkadaşlar biri daha aradı. Hemen şöyle cevapladık. Alo.
Alo.
Efendim.
Yasin abi.
He?
Abi rahatsız ediyorum, kusura bakma.
Estağfurullah. Ne kusur ya?
Abi iyi ki çık.
Heh.
Ya, nasıl taşımak için fırsat doğdu gibi olabilir de kusura bakma, kızma değil.
Ya, estağfurullah, niye kızayım canım ya? Sen numarayı nereden buldun?
Abi yayında buldum lan şeyde, videoda.
Numaram yayılmış mı?
Yayılmış merkez şey yapıyor ya.
Hayda.
Abi sanki bilmiyorsun Instagram'a ikide bir atıyorsun ya.
<laughs> Şimdi seninle bir tane oyun oynayacağız, tamam mı? Benim çıkartamadığım destansı vardı ya.
Tamam.
Onu çıkartırsan seni ekliyorum. Bana bir tane sandık açılım totemi söyle sadece.
Tamam. 3 tekli bir onlu.
Oğlum herkes aynısını diyor ya. 3 tekli bir onlu deniyorum.
Tamam 7 tekli bir onlu, tamam kabul.
Okey okey, 7 tekli. İkinci teklini vurdum. 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle de onluyu vurdum.
Bak. Abi basıldı. <laughs>
Çıkmadı. Vallahi çok geç kaldın. Çıkmadı. Kardeşim seviyorum seni.
Bayağı bak.
Kendine iyi bak.
Ya sana ne soracağım.
Efendim.
Sadece bir tavuk atsan öyle bir ID'mi versen olur mu?
Tamam, ver ID'ni. Ver ID'ni. Ver ID'ni.
Tamam.
Tamam sana. Dur lan, bende popülerlik vardı galiba. Oo oğlum. Gene iyisin ha. 50 tane yolluyorum bak.
Oo.
Oha.
Hadi.
Adamsın.
Hadi öptüm seni. Yanındakine de selam söyle.
Hakkını helal et abi.
Allah'a emanetsiniz.
Tamam, hakkını helal. Hakkını helal.
Eyvallah.
Haklarını yerim.
<laughs> Ya oğlum. <laughs> Daha neler, daha neler kardeşim ya. 50 tane yolladık.
Abi biri daha arıyor.
Alo.
Carl mı?
Yo hayır değil.
Nasıl lan?
Yanlış numara.
Emin misin?
Vallahi değilim.
Oğlum Carl'ı kesin.
Şimdi seninle bir tane oyun oynayacağız. Tamam mı? Özel sandıktan çıkartamadığım destan set vardı ya. Bana totem söylüyorsun. Açıyorum. Çıkartırsam seni kendi hesabımdan ekliyorum. Nasıl?
Tamam güzel.
Çıkartamazsan engelliyorum numaranı.
Hayır.
Kardeşim sen de ona güzel diyorsun, buna hayır diyorsun.
Hı hı.
<laughs>
Abi bütün videolarını izliyorum, yemin ederim like atıyorum hani.
Canımsın, canımsın. Bana sandık açılım totemi söyle.
Tamam o zaman 3 tekli 3 onlu.
3 onlu çok.
Oha.
3 onlu oğlum, 3 onlu çok. 2 onluya okeyim ben.
Tamam 2 onlu videoda mısın?
Evet evet tamam. Bak senin için tekleri vuruyorum. 2 3 çıkmadı. Şöyle 2 onlu 1 ardına 2. Kardeşim sana kötü bir haberim var ya.
Abi.
Vallahi çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Hadi öpüyorum seni. Kendine iyi bak.
Abi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Seviyorsun.
Eyvallah. Şerefsiz ya. İlk evet diyor, sana hayır diyor. <laughs> Güzel, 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 güzel. Bunu da aradan çıkarttık. Şimdi oğlum bunu şaka maka çıkartmamız lazım ha. Biri daha arıyor. Aynı numara galiba, bilmiyorum ama. Efendim?
Alo.
Efendim?
Carl abi.
O kim?
Hece ölçüsü mü aruz ölçüsü mü?
O ne demek lan?
Ne dedi?
<laughs> Aruz dese.
Abi boş ver, edebiyat konusu. Hece ölçüsü mü aruz ölçüsü mü söyle.
Aruz da abi Aruz.
Aruz.
Hatta Ece Ece.
Ece Ece Ece. Hece Hece.
Sen top musun abi, hece ne ya?
Oğlum ne alakası var lan konuyla?
Hatta 11 ile Ece ölçüsü.
Ne bileyim abi bir yardım et abi valla bağlaç türleri falan bir şeyler diyor ya.
Biliyor musun o konuyu Adem?
Bilmiyorum, ben sınıfta kaldım kardeşim.
Soruyu sorsun.
Adem ya biz ilkokul terkiz ya, bozarım seni.
Soruyu sorsun cevaplayayım.
O değil de abi sen nasıl açmayı becerdin?
Ya oğlum editör yüzünden ya. Seninle şimdi bir oyun oynayacağız. Bırak onu. Hani çıkartamadığım destan set vardı ya.
He.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Eğer sen bunu bana bir totem söyleyip çıkartırsan seni oyundan ekliyorum.
Tamam lan.
Tamam ama çıkartamazsan engelliyorum.
Tamam.
Okey. Bana totem söyle.
Söyleyeyim.
Evet.
Yine Vural abinin taktikleri de var. Bakalım. Ne kadar vuracağım var abi?
Çok az.
Çok az. Miktarını söyle de ona göre sileyim.
Hayır kardeşim totemini söyle. Açalım ya. Sen de pazarlık yapıyorsun benimle.
Totemi UC ile.
5 tekli bir onlu.
5 tekli bir onlu. Çok güzel totem bu arada vallahi. 1, 2, 3,
Farklı bir şey.
Hiç kimse söylemedi bu arada.
4, 5. Çıkmadı. Şöyle bir onluyu vurdum. Kardeşim seni adaya veda ederek yolluyoruz. Kendine çok cici bak. Hadi öpüyorum. Allah'a emanet. Vizyonlu çocuk. Vizyonlu çocuk. Şu an bu videoyu like at. Yok kendim için. Kendim için. Yok baba yok yok.
Allah belanı.
Vallahi yok. Aa dur biri arıyor. <laughs> Dur biri arıyor.
Aa biri arıyor bu arada.
Vallahi biri arıyor. Açtım. Alo.
Taktik veriyorum abi.
Sen bir kere hakkını kullandın mı?
Hayır.
Taktiği nasıl veriyorsun hemen?
8 tekli bir onlu abi.
<laughs> Ya.
<laughs> Bence olsun olsun.
<laughs> Tamam bekle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çıkmadı. Deniyorum tek onluyu. Hop şöyle yaptık. Şunları bir çıkartalım.
Dur abi, kamera açıyorum. Buraya bir şeyler söyle bir dakika.
Kamera açma oğlum. Dur onluyu vurayım, dur dur. Vurdum. Çıkmadı kardeşim.
Kamera nasıl açıyor?
Hadi öpüyorum seni. Allah'a emanetsin.
Abi dur dur.
Hayır hayır kamera. Oğlum manyak mısın? Sapık mısın sen ya?
Hayır.
Allah Allah.
WhatsApp'tan mı aradı?
<laughs> FaceTime aradı beni oğlum manyak.
Oğlum bunlar şey yapıyor lan. Şey arıyor.
Arkadaşı arkadaşına.
Alo. Ha.
Evet evet. Kendim için kendi totemimi de söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle 4 tekli bir onlu yapalım. 2, 3, 4. Şöyle hemen bir onlu çıkmadı.
Abi bence Oti'nin zamanı geldi.
Beyler biri daha arıyor. Açıyorum bunu da. Alo.
Alo.
Efendim.
Nasılsın abi?
İyidir, seni sormalı.
İyi ben de.
Ne güzel.
Ne güzel.
Şimdi seninle bir oyun oynayacağız.
Şimdi 5 tekli bir onlu mu diyeyim ben?
Oğlum hepiniz teşkilat mısınız lan?
Oha.
<laughs> Söyle söyle bir tane söyle totem.
Söyleyeyim.
Hı hı.
3 tekli bir onlu.
3 tekli bir onlu. Deniyoruz. 1, 2, 2, 3. Senin bak sana özel bir tane totem yapıyorum. Şöyle vurdum. Onluyu. Yok çıkmadı. Çıkmadı. Hadi öpüyorum seni. Allah'a emanetsin. Görüşürüz.
Diye nihayet çıkardım ben.
Helal lan sana. Keşke ben de çıkarsam.
İyisin.
2 tane çıkardım abi.
Ben 3 tane çıkardım. Nasıl yapacağız?
Günün ilkinden.
Evet.
Bu ziyanla 5 yaptım günün ilkinden.
Oha.
Ebesinin. Ya kapat. Efendim.
Alo.
Efendim.
Ne yapıyorsun abi?
İyidir. Ne yapayım? Sen ne yapıyorsun?
Abi sen videoda mıydın az önce?
Oğlum sen gene mi aradın? Evet evet.
Evet abi ben
Tamam lan bak senin için açtım bir tane. Oğlum gene çıkmadı ya. Hadi.
Kardeşime vereceğim abi.
Tamam kardeşin söylesin. Kardeşin söylesin.
Kardeşim daha 5 yaşında abi. Emir gel abi. Gel.
Kardeşimsin. Kardeşimsin, kapat telefonu. Kapat. <laughs> Benle geçiyor. Arkadaşlar takipçileri saldık. Artık totem bizde. 3 tekli. Hemen şöyle geldik, şöyle totem yaptık. Vurduk bir onlu.
Bir tane benim şansımı aç abi.
Dur senin şansını açtım. Vallahi açma. Bu Adem senin şansına.
Ben vurayım ama kendi şansıma kardeşim.
Çıkmıyor ya. Dur şöyle.
Myzex'e benim şansım abi.
Tamam ikinizin şansına şöyle açıyorum. Abi bir tane destans bu kadar zor olmamalı ya.
Çok zor ya.
Aa, lan şunu ver ya, ver ya, ver ver gidelim, ver ya.
Hadi. Oğlum siz de mi şanslısın?
Dönmedi. Adem vur. Vur bir tane daha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi bunu acil bir şekilde çıkartmamız lazım ya. Hem de acilinden.
Hadi yavrum. Hadi yavrum.
Hadi.
Ananı avradını.
Ah be.
Yapma be.
Bence çok zor gelecek ya bu.
Yapma be. Abi.
Kardeşim barı benim şansımı açıyorsun hemen.
Barı al lan al. Al gel.
Hadi
Hadi bakayım.
Hadi oğlum.
hayırlı olsun.
Ya gelmezse bir şey bilmiyorum. Çıkıyorum Discord'dan.
Abi en alttaki sağ tavaya tıklasaydın.
Görüşürüz Reymen.
Kardeşim banla kendini. Banla kendini seri.
<laughs>
Heh.
Yine birisi arıyor.
Şöyle şöyle de artık ben de kardeşim. Artık ben de. Hadi oğlum.
Abi bu ultiyi devreye sokma vakti gelmedi mi?
Kanka yani o ulti artık ne zaman gelecek bilmiyorum ama artık ciddi anlamda çıkması lazım. Kardeşim ulti geliyor.
Yapıştır.
Hadi.
Ah.
Kaç
Gelse var ya
Ama
Son
olay çıkar. <chuckles>
geçteymiş.
1800. 1800.
Aga be.
Abi yok çıkmıyor ya. Arkadaşlar bu ne kadar kötü bir sandık ya.
Geçtiyse vursana abi.
Başlığı attı ha bize. Vallahi başlığı attı. Şu seti atmadın ya. Hadi. Hadi.
Ah lan.
Beyler teklere geçiyoruz. Teklere geçiyoruz.
Ver bana teklerde ya.
Al hadi aç.
Vallahi ver bana ya.
Çıkmayacak ama hadi aç.
3 tane zaten.
Hadi.
Neyse aşağısı doldu.
Dur. Neyse bar dolu en azından. Devam.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Çıkma. Yok çıkmadı çıkmadı. Abi son şans.
Ah.
Lan oğlum dur.
En alttaki sağ tavaya tıkla.
Benim için aç abi.
Heh.
Hadi Cenab-ı
O tava değil ama olsun.
Abi yok yok yok. Virüs gibi sandık anasını satayım. Vallahi var ya biz o UC güzelinden abi Mythic'teki tüm setleri alabilirdik ya.
Kaç destansı olurdu kalsaydık?
Kardeşim 352'den 6 destansı oradan 358 olurdu.
Ama arkadaşlar vallahi çıkmıyor ya. Buna daha biz ne yapabiliriz bilmiyorum ki. Ya şu ya şu, bunu verecek sadece. Arkadaşlar birazcık takviye attık. E artık şu çıksın be. Vallahi yordun bizi. Be adam vallahi yordun. Çıkmazsa da yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Artık takviye makviye yok kardeşim. Yani çıktın çıktın. Çıkmadın özel sandığa daha girmem. Bu hesapta daha girmem en azından. 2, 3, 4. Geç kapattım. Şöyle hemen ufak bir totem. Hadi oğlum bir tane set vereceksin ya. Bu kadar zor olmamalı ya. Ha gayret, ha gayret. Hadi dön dolaş ver. Dön dolaş ver. Hadi. Evet. Çok güzel. Çok iyi.
Abi 3 tekli 3 yap alıp git.
3 tekli 3 onlu. Zaten UC bitiyor ondan sonra. 3 tekli. Hemen ardına şöyle 1 onlu çıkmadı. Kapattık. Şöyle 2. onlu çıkmadı.
Bu kadar zor olamaz ya.
Kapattık. 3. onlu. Dans etmem gerekiyor oğlum.
Ben seni bilmem, benim için Abi ben biliyorum işte.
Geldi. Geldi. Thanks, thanks man, thanks God. Yani güzel, güzel.
Güzel güzel.
Vallahi çıktı ya. Mutluyum abi. Ya çıkmasaydı öyle düşün.
Değil mi? Çok kötü olurdu.
Çok kötü olurdu. Güzel. Eksik olan destansıyı da hallettik.
Bundan Mighty'ye basalım bence.
Geriye 5K UC'miz kaldı. Şöyle Mythic'te hani açarken belki destansı verirse, birazcık şansımız varsa hani çok tatlı olur be. Güzel, güzel, güzel.
Uy.
Bir tane geldi hemen. Açıyoruz. Açarken hani destansı set verirse, özellikle set.
Çıkarsa hangi set biliyor musun? En baştaki set var ya.
Güzel.
Abi çıksın.
O çıkacak.
Yeter ki çıksın. Başka bir şey istemiyorum ya. Hadi oğlum. Haydi.
Hay yavrum.
Hadi silah da olur.
Güzel.
Silah da olur. Güzel, bir tane de aldık.
Büyük.
10 tane oldu şu an. Daha şu anlık çıt yok. Hadi ikişer ikişer gelir mi artık? İkişerli ikişerli.
Abi hiç bundan 4 falan çıkıyor mu? 4 tane falan.
En fazla 3 gördüm. En fazla 3 gördüm. 3'ün üstünü göremedim vallahi.
Hı hı.
Ama çıkıyorsa çok iyi. Güzel. Bir tane daha çıktı. Devam ediyoruz. Mighty'de yavaş yavaş toplayacağız arkadaşlar. 16K. Ulan şu yüklediğimiz ucuyla 6 destansı alabiliyorduk ya.
Vallahi alırdık.
Vallahi alırdık. Vallahi. 352 destansıyız. Şeyi çıkarttık. 353 oldu. Artık buradan da toplayacağız teker teker. Güzel. Bir tane daha çıktı. Hadi hadi. Bir set, bir destansı. He, evet. Dur şunları da açalım da. Galiba iki destansı çekebiliyoruz şu anda. Bakalım ona da. Hop. Kardeşim bu böyle böyle bitmiyor ya bu.
Biraz daha aç.
Bu vallahi böyle bitmiyor. Zaten tekten çıkmaz. O derece imkansız gibi bir şey.
Çıkabilir ama.
Çok zor. Çok aşırı çok. Tamam, çıkmadı. Çıkmadı. Teşekkürler. Şurayı da ben serisinden toplayalım. 16 tane destansı amblemimiz var. Fena değil. Fena değil. Çıtırlık en azından.
Biz 16 taneyle ne alabiliyoruz? 5, 5, 5. 3 destansı alabiliyoruz.
Yapıştır baba.
İyi abi.
Abi alalım, kafalıkları aradan çıkartalım. Şöyle bir destansı hayırlı olsun.
Daha buradan açacaksak almasa mıydık?
Açacağız da kafalıklar çıksa bile, ama şu an açmayacağız.
Aa doğru.
Hani şu an açmayacağız.
Şu an açmayacağız beyler. Şu an açmayacağız. Saçmalamayın da, daha neler, daha neler, daha yeterli baba, yeterli ya.
<chuckles>
2 gündür sadece bu hesabı harcama yapıyoruz. Şöyle bu videoda da toplamda bununla birlikte 4 destansı almış bulunmaktayız. Hesabın güncel haline bir bakalım hemen. Şöhret dedik, tıkladık buraya. Hesabın destansı 356'ya çıkmış.
158. Çok güzel.
Bir günde toplamda 13 destansı kasmışız. 13 mü oluyor?
Gayet iyi abi, 400'e doğru gidiyoruz.
341'de başladık.
İyi.
Ne 13 oğlum, bir dakika.
15.
Matematik sıfır.
15 tane, 15 tane, 15 destansı. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Arkadaşlar bir videonun daha yavaştan sonuna geliyoruz. Artık aramayın. <laughs> Rica ediyorum, rica ediyorum.
Aramayın aramayın.
Vallahi aramayın. Şimdiden videodan çıkmadan önce kesinlikle like atmayı unutmayın. 15.000 like gelirse Talha'nın numarasını bizzat birebir ifşa ediyoruz. Abone değilseniz de sağ alttan abone olup bildirimleri açarsanız atacağımız her videodan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok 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 cici bakın. Bay bay.